Merhaba arkadaşlar. Ee, sohbetimize başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimizdir. Eğitim, eğitim niteliğinde çekmiş olduğumuz videolardır. Biz yine yasal uyarımızı göstermiş olalım. Burada yalan yatırım bilgi, yatırım e, yorum tavsiyeler, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ve devamını siz görüyorsunuz. Bugün bist yüz endeksi ne yapmış ona bir bakalım istiyorum. Malum bildiğiniz gibi cuma kapanışta e, eksi kapatmıştık. Bugün güçlü bir açılış yaptı. Teknik olarak bir bakalım. Ben daha önceden hazırladığım grafiğim var. Yani kendim için hazırladığım grafiğim. Yani yeni yeni bir şey değil. Şu anda yeni sıfırdan teknik analiz e, için grafik yapmak için uğraşalım istemiyorum. Onu grafik nasıl yapılır, trendler nasıl çizilir konulu bir video çektiğimizde, ders yaptığımızda onu orada işleriz. Şimdi bizim bist yüz endeksimiz ne yapıyormuş? Biraz orta vadede baktık grafiği. Ben Fibonacci oranlarını bu Covid on dokuz şelalesinden itibaren aldım. Göründüğü gibi istikrarlı bir şekilde gidiyor. Anormal bir şey yok. Ve bu hızlı yükselişe başladıktan sonra hareket ettiği, şu hareket ettiği kanalın içerisinden dışarı çıktı. İkinci bir kanalın içerisine girdi. Eğer yükseliş trendi olarak bakarsak. Bu ne yaptı? Yine de yine devam etti. Soluksuz biliyorsunuz iki aylık periyotta birçok e, hisse yüzde yüzlere varan prim yaptı. Ama bu asıl trendi yukarı yapan bankalar ve sekiz on tane sanayi şirketi. Şimdi ne yapmış? Kanalın dışına çıkmış, tekrar kanalın içerisine girmiş. Burada ne yapıyor? Fibonacci seviyelerinde hareket ediyor. Fibonacci dikkate almalı mıyız? Evet, almalıyız. Gözümüzün bir ucuyla bakmalıyız ne yapıyor. Ama önemli olan bur- burada e, hareket ettiği kanal, yani trend ve ortalamalar. Endeks Kanal içerisinde değmiş. Bizim çizdiğimiz e, trend, e, yükseliş trendindeki kanala, kanal çizgisine değmiş. Desteğini kontrol etmiş, tekrar yukarı dönmüş. Bu son düşüşte yaptıkları vol- volatilitede o anı yaşayanlar için bir anlam ifade etmeyebilir ama bundan üç ay sonra, altı ay sonra geri dönüp baktığımızda biz ne diyeceğiz? Biz yükseliş trendindeki kanalı kırmış, bir üst kanalı girmiş, onu da kırmış, onun üzerinde çıkmış, orada tutunamamış, geri gelmiş, geri gelmiş. Burada görüyoruz. İçi dolu bir mumla, güçlü bir içi dolu mumla geri dönüş yapmış. Tekrar kanalın içerisine girmiş. Burada Fibonacci seviyesi bile onun durmasını engel, engelleyememiş. Tekrar gelmiş. Desteğini, kanal desteğini, paralel kanal desteğini görmüş. Tep- oradan tepki vermiş. Tekrar kendisini yön arıyor. Yön arıyor. Bugün itibariyle şu an baktığımızda on günlük on günlük ortalama ortalamanın üzerinde, yirmi günlük ortalamanın üzerine çıkmış. Fibonacci sevi- seviyesi direnç noktasına gelmiş. Orada şu an için bekliyoruz. Saat kaç? Saat on altı on üç. Kapanışı göreceğiz. Kapanışta ne yapacak? Bu direnç haline mi gelecek? Fibonacci seviyesi veyahut da on, e, yirmi günlük ortalama. Beyaz çizgi bizde yirmi günlük ortalama. yirmi gün bunlar, bunlar direnç haline gelip tekrar desteğini kontrol etmeye gelecek. Yoksa bunları kırıp tekrar kanalın üst bandına doğru hareket mi edecek, onu göreceğiz. Burada çok fazla senaryo yazmaya gerek yok. Bu senaryolar hiçbir zaman bitmeyecektir. Bana göre teknik olarak teknik olarak takip edilmesi gerekiyor. Eğer diyorsa teknik beni sat, satmalıyız. Teknik hayır, kontro, kontrollü bir şekilde devam edilmeli diyorsa o şekilde devam etmeliyiz. Yüz endeks ne yapar? Anlattığım gibi yüz endeks, e, yüz endeks bunu yapar. Bunu yapar. Yani V I O P tarafındaki yapılan operasyonlar, yok S P K'nın sekiz, on kişi hakkında suç duyurusunda bulunması, bunlar o günü ilgilendirir. O gün bir şeyler yapmışlar, çatmışlardır. O bizim bizim dışımızda bir şey. Ha o an ekran başındaysan, takip edebiliyorsan, bu elindeki hissele, hisselerin belli bir bölümünü uygun, uygun yerden çıkıp aşağıdan tekrar yerine koyabiliyorsan, tabi uzun vadeli taşıyıcılar için geçerli bu. Günlük alsatçılar için geçerli değil. O zaman bundan bir kar etmiş oluyorsun.
Değilse çok fazla oynamanın, uzun vade taşıyıcılar için çok fazla bir oynamanın bir, bir mantığı yok. Şimdi istikrar, yani bana göre endeks istikrarlı bir şekilde gerekeni yapıyor. Burada istikrarsız olan şuydu. İstikrarsız olan şuydu. Şimdi eğer bir tek e, grafikte yükseliş veya düşüş, genelde biz bunu yükselişlerde takip ederiz. Düşüş mantığının ayrı bir video konusu, onu orada anlatmaya çalışırım. Yükselişlerde yükseliş açısı elli derecenin üzerine çık-, çıktı ve gerekli düzeltmeleri yapmadan gidiyorsa dikkatli olmaya başlamak zorundayız. Dikkatli olmaya başlamak zorundayız. Bunu nerede görüyoruz? Son iki aylık periyotta bunu görüyoruz. Şöyle bir şey çizelim. Şurası. Bu açı hiçbir hisse senedi çok özel bir pozisyonda, çok özel bir yatırım, çok özel bir teşvik filan almadıysa bu açıda gidemez. Ve kırıl-, kırılma mutlaka yaşanacaktır. Çünkü gerekli düzeltmeler endeks yapmadan gün içerisinde yapıyor gibi gözüküyor. Doldur boşalt yapıyorlar. Viyopla oynuyorlar. Ve tahtacılar kendi günlük karlarını temin etmeye çalışıyorlar. Bunun dışına çıkmıyorlar. Biz hisse bazlı konuşmuyoruz. Endeks bazlı konuşuyoruz. Bu şekilde giden bir endekste, e, grafikte, grafikte dikkatli olmak zorundaydık. Ben çevremdeki arkadaşlar da soranları söylüyorum. Bu mutlaka bir yerden kırılacak. Dikkatli olun. Saldım çayıra, Mevlam gayıra tarzında takip etmeyin diye söylüyordum. Ve bu gerçekleşti. Bunu V I O P üzerinde operasyon yapılmasının veyahut da spekülatif hareket edilmesinin bir anlamı yoktu. Zaten endeks borsalar, bankalarla gitmişti. Yani endeks bankalarla gitmişti. Bankalarla geri verdiler. Bankalar olayını shorts bir videoda anlatmıştım. Bu beklenen, beklenen bir şeydi. Ve gereğini, gereğini yaptılar. Yani bu ilk defa mı böyle oluyor? Hayır. Borsa var olduğundan beri böyle oluyor. Borsa son, her zaman söylüyorum. Borsa son iki yüz yıldır ne yapıyorsa bugün de aynı şey yapıyor. Bunda Yani korkacak, ürkecek veyahut da neler oluyor diyecek bir durum yok. Körfez Harbi döneminde görmüştük. Tahta kıpkırmızıydı. Bütün hisseler dipti. Bunları da gördük. Yani bunu sonradan borsaya katılmış olanlar görmemişlerdir. Yeni nesil bunu görmedi. Ama bizim gibi orta yaş seviyesindeki arkadaşlar bunları yaşamışlardır ve tecrübelilerdir. Çok fazla e, korkuya, paniğe kap- kapılmazlar. Kendi prensipleri doğrultusunda ilerlemeye devam ederler. Yani endeks bazında baktığımız, baktığımız zaman ne yapacak? Eğer on günlük üzerinde zaten şu an bizim benim kahverengi çizgim on günlüktür. Beyaz e, beyaz çizgi, beyaz ortalama yirmi günlüktür. Mavi ortalamam yüz günlüktür. Kırmızı kalın ortalama, kalın çizgiyle onu vurgulamak istedim. O iki yüz günlüktür. Yani şu an endekste anormal bir durum yok. Yapması gerekeni yapıyor. Siz orta yerde çok fazla gürültü yapan, lagalogo yapan, takipçi kasmak için uğraşanların anlattıklarını çok fazla kulak vermeyin. Endeks yapması gereken düzeltmeyi yaptı. Ne yapar? Bu seviyelerde eğer kapatırsa saat on sekizde yarın açılışa pozitif olarak açı-, açılış yaparsa Fibonacci oran seviyesinin üzerinde açılış yapacak. yirmi günlüğün üzerinde açılış yapacak. Kanal çizgisinin üst bandına ulaşmaya çalışacaktır. Yani o oralar nereler? üç bin, üç bin beş yüz seviyeleridir. Oraya geldiğinde göreceğiz. Geçecek mi geçmeyecek mi? Ama buradan geri dönüp ben bunu yatayı saracağım, tekrar desteğimi bir daha kontrol edeceğim derse hareket ettiği kanalın alt bandına desteğini tekrar kontrol etmeye gelecektir. Evet, bugün bist yüz ile ilgili anlatacaklarım şu an bu kadar. Alttaki sadece ben indikatör olarak M A C D'yi kullanıyorum. Sürekli diğerlerini kullanmak sizi yanıltır. M A C D burada en güvenilir araçlardan bir tanesidir. Tavsiye ederim. Yani volüm falan önemli değildir. Günlük doldur boşaltlardaki volüm çok önemli değildir. M A C D iyi, iyi bir araçtır. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunu alalım bir kenar, kenara şeyimizi. Bakalım ne yapıyormuş endeks tekrar. Ee, yüz on üç, yüz on üç puan artıda. Yüzde, yüzde üç buçuk seviyesinde artıda gidiyoruz. Burada ne yapmış?
Bankalar yukarı almışlar. Yani Akbank yüzde beş seviyesini yukarı aldığı zaman endekste bir şeyler yapıyor. İş Bankası o da yüzde beş seviyesine gelmiş. Yani burada hava yolları, hava yolları gitmiş. Dediğim gibi sanayi şirketlerini yukarı almışlar. Diğer kağıtlarda çok dişe dokunur, göze görünür çok fazla bir yükseliş yok. Zaten belli kağıtları yukarı aldığın zaman endeksi direktmen yedi sekiz bin puan yukarı yapmış oluyorsun. Yani endeksteki on, e, yüz on üç puan artı, ben yeni sisteme gö-, göre alışamadım. Yani eski sisteme göre sıfırlar atılmadan sisteme göre şey yapıyorum. Yani eski sisteme göre on bir bin üç yüz puan artıda şu an. Normalde yüz on üç puan artı. Siz nasıl değerlendiriyorsanız, nasıl bakıyorsanız o şekilde. Ben F X Plus platformunu kullanıyorum. Gayet memnunum. Daha anlaşılır, daha net araçları bulabiliyorum. Evet, tekrar görüşmek üzere. İyi kazançlar, bol kazançlar, iyi haftalar olsun.